Evet sayın seyirciler, Araklı'dayız. Araklı Belediye Kültür Salonu'nda az önce halkla ilgili, esnafla ilgili toplantı, Araklı Vakfı ile ilgili toplantı sona erdi. Ve bu gerçekten Araklı'nın yüz akı dediğimiz bir vakıf toplantısıydı. Ve bütün Türkiye'ye Araklı'dan güzel bir mesaj verecek bir toplantıydı. Biz Sayın Genel Başkanımız Hasan Karabela'ya yaklaşıyoruz. Sayın Genel Başkanım, Araklı'dan vakıf çalışmaları ile ilgili gerçekten ziyaretleriniz sürüyor. Buradan duygularınızı alabilir miyiz?
Efendim, Araklı'da çok güzel şeyler gördük. Gerçekten Araklı'da heyecan var. Vakfın tanıtımında, paylaşılmasında bizim daha çok öğreneceğimiz şeyler var. Çok güzel projeler var. İnşallah hep birlikte Araklı'mız için, Araklı'mızın geleceği için, Araklı'mızın insanı için inşallah birlik ve beraberlik içinde çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bu vesileyle çalışmalarımızda Yüce Mevlam'dan başarılar diliyorum. Yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Sağ olun efendim. Efendim, Esnaf Odaları Birliği Başkanımız yanımızda. Siz de bugün Araklı Vakfı ile birlikte bir gönül gönüle geldiniz. Bir gönül buluşmaları diyoruz biz buna. Nasıl böyle Araklı'da böyle bir vakfın kuruluşu bir heyecan yaraşattı değil mi efendim?
Tabii ister istemez büyük bir heyecan bu heyecan. Öncelikle Hasan Hocama bu konuda çok teşekkür ediyorum. Böyle bir oluşumu yapıp Araklı halkına sunması için bizim için de büyük bir gurur oldu. Tabii halkımız bunun daha henüz yeni filizlenmeye başladığı için tam idrak edemedi. Bu bir vakıf, dernek değil. Bunu öncelikle söylemek istiyorum ben. Vakıfın ne kadar büyük olduğunu da ileriki senelerde veya ileriki aylarda inşallah göreceğiz. Öncelikle Araklı'ya ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Mütevelliyetine ve başkanımıza çok teşekkür ediyorum bu konuda. Çalışmalarının devamını ve başarılarını diliyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bu vakfın kuruluşunda gerçekten çok büyük emekleri olan değerli Abdullah Alemdar abiler de yanımızda. Efendim, vakfın kuruluşunda gerçekten çok büyük bir gayretiniz var. Sizin de bu konuda duygularınızı alabilir miyiz?
Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi bildiriyorum. Sağ olun.
Evet, Araklı'nın esnaflarından Sayın Belediye Başkanım, siz buradasınız. Vakfın,
Adnan abi bak esnaf olarak konuşsun.
siz buyurun efendim.
Şimdi vakıf çalışmaları tabi derneklerden farklıdır. Dolayısıyla bir ilktir Araklı için. Araklı Vakfı, Araklı adına bir ilk vakıftır.
Araklı Şubesi'nin kuruluşunda Genel Başkanımız ve mütevelli heyeti bu şubenin kuruluşunu yaptıktan sonra halkımızla paylaşmak değil, kuruluşu olmadan halkla paylaşmak için Araklı'daki bütün organize güçleri diyelim, Araklı esnaflarını, resmi daireleri, siyasi partileri, dernekleri vesaire hepsini görüşerek şubenin kuruluşunu böyle gerçekleştirmek istemesi güzeldir.
Bir araya geldiniz. Evet. Çok güzel, çok güzel.
Henüz şube kurulmamıştır. Dolayısıyla bu bir kuruluş çalışmasıdır. Bu bakımdan önemli ve güzeldir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, aynı duyguları paylaşıyorsunuz.
Aynı duyguları paylaşıyorum ben.
Evet, son söz sizde. Araklı Vakfı hayırlı olsun diyoruz. Evet sayın seyirciler, Araklı'dan bütün Türkiye'ye gerçekten bu tabloyu yaşatan insanlara biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten Araklı Belediye Kültür Salonu'ndaki bu tabloyu görüyorsunuz. Araklı Kalkınma Birlik ve Dayanışma Vakfı Araklı'da gönül buluşmalarına, Trabzon'da gönül buluşmalarına devam ediyor. Biz de Araklı Haber olarak bütün Araklı Kalkınma ve Birlik ve Dayanışma Vakfı'nın bütün Türkiye ile buluşmalarına ev sahipliği yapıyoruz. Sizlerle birlikte paylaşıyoruz.